Selamlar değerli Atla Yaşam takipçilerim. An itibariyle Bayburt'ta kar yağışı başlamış durumda. Görmüş olduğunuz gibi. Can kız. Gel içeri hadi, üşüdün mü? Gel. Gel pis pis pis, pis. Gel. Gel içeri gel. Evet. Bu da naldan imal etmiş olduğum papatyam. <laughs> Evet. Sizler de yapabilirsiniz ki en kısa sürede görürüz. Oo Mestan nasılsın? Mestan gel hele, gel gel gel. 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 Kedilerden akıllısı bu. Bakın gelmiş sıcağa girmiş. Karaca ne haber? Evet, yadigar sevdamız. Sevgi neydi, emekti dedik. Saltanat. Saltanat da yemini yiyor. Bizde durumlar bu şekilde. Mestan, şşt, gel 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 gel. Gel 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 portakal gel. <laughs>